Fransa'da bir yerde 50'li yaşlarında Türk asıllı bir adam varmış. Bu adam bir markette çalışıyormuş. Market Yahudi bir ailenin mülkiyetindeymiş. Bu ailenin kendisi de alışverişlerini bizzat kendi marketlerinden yapıyor. Çoğu zaman çocukları Ced'i ev ihtiyaçlarını alması için gönderiyorlardı. Küçük Ced, market çalışanı İbrahim amcasına çok alışmıştı. Küçük Ced ne zaman markete gitse İbrahim amcasını bir şekilde oyuna getirir, bir parça çikolata aşırırdı. Bunu yaparken her seferinde çok eğlenirdi. Ced yine bir gün markete gitmiş fakat çikolata aşırmayı unutup kapıya yönelmişti. Bunu gören İbrahim amcası arkasından "Hey Ced, çikolata aşırmayı unuttun evlat" diye seslenmiş. İbrahim amcasının kabahatini başından beri bildiğini öğrenen Ced, başından kaynar sular dökülmüşe döndü. Hemen dönüp ondan özür dileyip bağışlanma diledi. İbrahim amcası çok merhametli ve şefkatli biriydi. Bu yüzden onu çoktan affetmişti. Fakat yine de ona bir şart sundu. Hayatım boyunca bir daha senin olmayan şeyleri almamaya bana söz verirsen seni bağışlarım demiş. Ced sevinerek bu şartı kabul etmiş. Aradan yıllar geçmiş, İbrahim Ced için hem bir baba hem bir arkadaş olmuş. Ced ne zaman başı sıkışsa İbrahim amcasının yanına gider, ona danışırdı. İbrahim amca, Ced ne zaman gelse kütüphanesinden bir kitap çıkarır, ondan biraz okur ve onun sorununa çözüm bulurdu. Ced aldığı cevaplarla mutlu bir şekilde oradan ayrılır, içi huzurla dolardı. Bu şekilde yıllar geçti. Bir gün Ced gözlerini kabus gibi bir güne açtı. İbrahim amca vefat etmişti. Şimdi başı sıkışınca nereye gidecekti? Kimden tavsiye alacaktı? Cenaze merasiminden sonra Ced, İbrahim amcanın çocuklarına taziyede bulundu. İbrahim amcanın çocukları ona babalarının içinde kitap olan bir kutuyu ona vermeleri için annelerine emanet ettiğini söylemişler. Ced, bütün dertlerine ve sıkıntılarına çözüm bulduğu o kitabın kendisine kaldığını öğrenince bir nebze sevindi. Kutuyu alıp eve gitti. Kitabı kutudan çıkardığında içeriğinin Arapça olduğunu gördü. Kitabı okuması için Tunuslu bir arkadaşına götürdü. Arkadaşı Ced'e kitabı okudu ve tercüme etti. Ced dinledikleri karşısında şaşkına döndü ve nedir bu diye sordu. Arkadaşı ona bu Müslümanların kitabı Kur'an-ı Kerim'dir dedi. Ced çok etkilenmişti. Nasıl Müslüman olabilirim diye sordu. Arkadaşı şehadet getirip dinin emirlerine uyarsan Müslüman olursun dedi. Ced hemen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu dedi. Bunun üzerine kendisine Cedulullah ismini seçti. O günden sonra kendisini her okuduğunda derdine ve çaresine cevap bulduğu kitap Kur'an-ı Kerim'in hizmetine adadı. Ced'e neden Müslüman oldun diye sorulduğunda şöyle dedi. İbrahim amcayla 17 yıl geçirdim. Bana bir gün olsun sen Yahudisin veya sen kafirsin demedi. Beni İslam'a da davet etmedi. Bana her zaman iyi davrandı ve güzel öğüt verdi.
Hızla yayıldığı Avrupa'da Müslüman olanların sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor. Dünyada din kavramı çok farklı yönlere doğru giderken hala 2,2 milyar Hristiyan ve 1,6 milyar Müslüman nüfusu dünyaya hakim olan iki dini net bir şekilde gösteriyor. Dünya nüfusunun yaklaşık 1/5'i, yani yaklaşık olarak 1,6 milyar kişi Müslümandır. Doğum ve din değiştirerek İslamiyet'i seçme oranları bakımından İslam bugün dünyada en hızlı büyüyen din olarak kabul edilmektedir. Akıl sahibi olan ve kendi aklını kullanarak doğruya ulaşmasına yardımcı olan ilahi bir kanun olarak yer alan İslam, Hz. Muhammed tarafından hızla yayılarak birçok insanın Müslüman olmasını sağlamıştır. İslam dini Allah'ın tek olduğunu, ondan başka ilah olmadığını ve Hz. Muhammed'in onun kulu olduğunu şehadet ederek, namaz kılarak, zekat vererek, hacca giderek ve oruç tutarak İslam şartlarının yerine getirilmesi esasına dayanmaktadır. İslam'da kul kayıtsız şartsız tüm bedeni ve ruhuyla Allah'a ibadet etmek zorundadır. Dinde inanç zorunluluğu olmasa bile bu 5 şartı yerine getiren kişi manevi huzura ermektedir. Her din kendisinden önce gelen dini neshetmiş, değiştirmiştir. En son gelen ve her dini değiştirmiş, daha doğrusu dinlerin hepsini kendinde toplamış olup kıyamete kadar hiç değişmeyecek olan din, Muhammed Aleyhisselam'ın dinidir. Bugün Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği dinde bu ahkamla kurulmuş olan İslam dinidir.